Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, Oğlak Dolunay'ına dair birkaç şey söylemek istiyorum. Ee, tabii yeni gelen arkadaşlar için önce kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Pozitif görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Beğenilerinizi de lütfen eksik etmeyin. Bunu söyledikten sonra e, önümüzde üç Temmuz'da Oğlak Burcu'nda bir dolunay var. Oğlak Burcu Dolunay'ının astrolojik yorumunu ben yaptım, kanala yükledim. Ee, yine bu videonun e, altına linkini bırakırım. Ama bu dolunayla ilgili yine burada da kısa bir şeyler söyleyeceğim. Oğlak Burcu Dolunay'ı e, önüm yani ne zamandı? on sekiz, on sekiz Haziran'da İkizler Burcu'nda bir yeni ay vardı arkadaşlar. İkizler Burcu'ndaki yeni ayın tamamıyla sonucudur. Yani orada ne anlatıldıysa, ne duyduysanız ya da oralarda ne yaptıysanız öyle diyelim. Oralardaki konuların ve gündemlerin sonucunu bize getirecek. Ben tabii artık kimleri dinliyorsanız ama eğer benim kanaldan da izlediyseniz İkizler Burcu yeni ayının astrolojik yorumunu ben yine bu kanal, bu videonun altına onu da bırakacağım. Oğlak Burcu Dolunay'ının size gerçekten hangi etkilerle geldiğini ve nasıl bir sonuç getirdiğini anlamak istiyorsanız İkizler Burcu yeni ayının astrolojik yorumunu dinlemeniz gerekiyor arkadaşlar. O videoyu izlemeden Oğlak Burcu Dolunay'ında anlattığım şeyleri tam olarak anlayacağınızı düşünmüyorum. Çünkü gerçekten çok bağlantılı ve ilintili. Şimdi peki İkizler Burcu yeni ayında yine özet olarak e, anlatayım. Ne demiştik? İkizler Burcu yeni ayı gerçekten hani çok ben daha böyle soyut manevi yönden anlatmayı daha çok seviyorum. İkizler Burcu yeni ayı orada bir cümle kullandım. Dedim ki bu yeni ay adanmışların hikayesi. Yani bu adanmışların hikayesi. Bir konuya bir şekilde adandınız. Bu adandığınız mesele toplumsal bir mesele olabilir ama Oğlak temalarıyla bize getireceği için bu dolunay statünüzü oldukça etkileyecek bir konu diyebilirim. Statünüz, yani statünüz nedir? Kariyeriniz. Çalışıyorsanız kariyeriniz, çalışmıyorsanız toplum önündeki duruşunuz ya da evliliğiniz de olabilir. Yani toplum sizi nasıl görüyor, nasıl algılıyorsunuz? Statü yine e, Oğlak teması yine bir başarı e, konusunu anlatacağı için ve o, bu Oğlak Dolunay'ının e, kavuştuğu sabit yıldız da e, az çok şeylerde de e, dinlediniz. Birçok astrolog arkadaşımdan da dinlediniz. E, Nunki diye bir sabit yıldız. E, yine bunun e, Vedik tarafında da farklı enerjiler de var. Buralarda tabii ki e, belli ödüller var. E, ama Oğlak teması biliyorsunuz büyük bir kontrolle, büyük bir baskıyla geldiği için bu dolunayda Satürn de retro olduğu için ne demiştik? Oğlak Burcu Dolunay'ında ne anlatmıştım? Demiştim ki Eğer adandığınız bir mesele var, e, bu mesele eğitiminiz olabilir. Mesela bir eğitim, e, bir üniversite mevzusu ya da bir master neyse, ya da bir kariyer konusu adandığınız, e, ya da çok daha soyut ruhsal bir konu, e, ya da inançsal bir şey de olabilir. Ya da onun dışında e, bir evlilik meselesi olabilir. E, bir şekilde kariyerinizi, statünüzü etkileyecek bir meseleniz var e, dostum. <laughs> Adandığınız bir mesele var. Şimdi bu adandığınız meseleyle ilgili Oğlak temalarıyla bu Oğlak Dolunay'ında ne diyorum? Satürn retro olduğu için ve Neptün retro olduğu için bu konu gerçekten sizi ciddi şekilde yormuş, kısıtlamış ve kontrol etmiş bir durum diyorum. Yani iki şey var burada. Ne var? İki e, durum var. Bu dolunayda iki enerji yine ikizler yeni ayı gibi. Burada diyorum ki eğer uzun zamandan beri adandığınız bir meseleyle ilgili, dediğim gibi bu kariyeriniz olabilir, bir para meselesi olabilir, bir ilişki meselesi olabilir, bir statünüzü etkileyecek bir konu olabilir. Neyse bu. İşte bu konuyla ilgili uzun yıllardır adandığınız ve sürekli önünüze engel çıkarılan durumlar varsa, sürekli bir baskı ve kontrol altında yaşadı iseniz, sürekli bir engel yaşadı iseniz ve burada da gerçekten yoğun bir hani idealize edilmiş, adanılmış bir durum varsa bu dolunay bu Satürn retrosuyla, çünkü Jüpiter'den çok güzel bir destek alacak. Ee, Güneş'ten de alıyor, Satürn Güneş'ten de alıyor. Hal böyle olunca bu adandığınız meseleyle ilgili bu dolunayda bir kısmınız için, hani uzun zamandır bu kontrolü ve baskıyı yaşayanlar için e, güzel gelişmeler olabilir. Bazı hani hedeflediğiniz, e, kitlendiğiniz o mesele neyse, kitlendiğiniz ve hedeflediğiniz meseleyle ilgili güzel sonuçlar, ödüller alınabilir. Bir kısmınız için ise bu e, bir meseleyle ilgili e, eğer gerçekten gerekli özveri yapılmadıysa bir kısmınız için de tabii ki büyük hayal kırıklıkları olacaktır. Çünkü İkizler Burcu yeni ayının böyle bir etkisi de vardı. Onun dışında bu dolunayın şöyle bir etkisi de vardı. Çünkü bu haritada Neptün beşinci evde, Satürn de orada ve ikisi de e, retro. Şimdi burada Venüs Aslan, Mars Aslan'da olduğu için bu bizim hayattan keyif aldığımız, zevk aldığımız, yani işte aslan temalarıyla yeteneklerimiz olabilir, sanatsal kabiliyetlerimiz olabilir, çocuklarımızla ilgili meseleler olabilir, bir para meselesi olabilir, bir ego, benlik meselesi olabilir, bir liderlik meselesi olabilir. Yine bir ilişki, aşk meselesi olabilir. Ee, dediğim gibi sanatsal meseleler olabilir. Şimdi bu konularda Ve eğer durumunuz işte bu statünüzü etkileyecek bir mesele. Bu konularda bir kısmınız eğer böyle uzun zamandır baskılarla ama böyle hedefe kilitlenerek geldiyseniz bu dolunay size güzel enerjilerle gelecek. Ama yine bir kısmınız için ise hikaye şöyle de gelişebilir. Yeni bir şey kafaya koyup bir hedef belirleyip belki bu retro sürecinde yaptığınız hataları görerek bu hataları düzeltme durumuna girebilirsiniz. Burada tabii ki yine İkizler yeni ayında bir kare etkisi vardı. Bu da bir hayal kırıklığı da getirebilir. Bir kısmınız için ise e, e, bir dediğim gibi bir hayal kırıklığı olabilir. Çok böyle <laughs> olumsuz bir şey e, anlatmak istemiyorum. E, ama Oğlak Dolunay'ı kesinlikle İkizler Burcu yeni ayında e, benim şahsi olarak benim kanalımı dinleyenler için ne anlattıysam onun sonuçlarını getirecek. Ve bir de şu konu vardı. Neptün ne diyoruz? Sınırlarla ilgili. Yani daha doğrusu Neptün balık sınırsızlıkla ilgili. on ikinci ev teması. Belli bir sınırı yok. Kaygan bir zemin yani. E artık Satürn de balığa geldiği için Satürn de asla kaygan bir zemin değildir. Oldukça sert, böyle Çin Seddi gibi bir set çeken enerjidir. Buradan anlıyoruz ki e, tabii Venüs Aslan, Mars Aslan'da olunca burada tabii ki e, tutku, hırs, haz, keyif, e, hani bunların yoğun derecesi, yoğun bir e, şekilde yaşanıldığını anlıyoruz. Bu haritada şöyle bir enerji de aldım ben. Burada tabii ki e, bir şeylerin özellikle beşinci ev temaları ile ilgili. beşinci ev neydi? İşte parayla ilgili, hayattan zevk aldığınız, keyif aldığınız şeylerle ilgili, e, belki çocuklarınızla ilgili, e, ego benliğinizle ilgili olabilir. E, riskli işte kumarvari şeyler de olabilir. Bir şekilde ucunu kaçırdığınız, bir şekilde e, hani bunu abarttınız, öyle söyleyeyim. Yani sınırı aştınız. Çünkü Neptün biraz yok eder sınırları. Uzun zamandır da balıkta olduğu için böyle hepimizde bir gevşeme, bir sınırsızlık oluştu. Ve Satürn bu sene bu buraya gelerek bu sınırsızlığa bir ayar çekmek istiyor. E, adam olun <laughs> diyor yani. Şimdi bize bu dolunay e, tabiri caizse adam olun diyecek ve sınırsız bir şekilde ilerlediğimiz konular varsa e, ve burada belli karmalar da yaratıldıysa bu sınırsızlık durumunu bir çerçeveye e, sokacak. Tabii bunu e, olumsuz bir şekilde olmayabilir. Belki bu retro ile sizler sınırsızlık, şey, sınırsız bir şekilde ilerlediğiniz e, bu bahsettiğim konular varsa, hayattan zevk aldığınız, keyif aldığınız şeyler, işte parayla ilgili durumlar, e, işte kendinizi var etmekle ilgili, ego ile ilgili durumlar, e, yine işte Venüs Aslan ve belki sahneyle ilgili durumlar, işte ilişkilerle ilgili, aşkla ilgili, çocuklarınızla ilgili konular neyse buralarda belli bir ayar çekme dönemi diyebilirim. Bu dolunay belki böyle bir sınırsızlık enerjisine belli bir ayar getirip belli kısıtlamalara kendiniz bizatihi gidebilirsiniz. Ama onun dışında burada tabii ki bir ilahi parmak var demiştik e, Oğlak Dolunay'ında. E, gerekli adanmışlığı gösterip gerekli çabayı verenler için evet ödüller var. Hatta dediğim gibi hani ne diyorum, İkizler Burcu yeni ayında e, bir Nuh'un kuşu gibi dolanıp durduğunuz bir mücadeleyle dolanıp durduğunuz bir mesele var. O, o meseleyle ilgili kendinizi bir yere konduramadığınız bir aidiyet duygusu geliştiremediniz. Daha doğrusu bu baskılar var. E, bu dolunay, bu dolanıp durduğunuz şeyle ilgili sizi belli bir yere oturtacak demiştim. Şimdi bu dolunay evet bu çok adanmışlar için. Çünkü orada söylediğim üzere bu bir adanmışlık meselesi. Adanmışlar için sizi bir yere oturtacak, o belli ödülleriniz gelecek. Ee, ama onun dışında daha böyle dünyasal bir şeyden bahsedecek olursak e, yine diyelim ki Türkiye üzerinde de e, belli sınırlar var diyoruz ya, sınırsızlık. Sınırsızlık nerede? Bu haritada üç dokuz aksı çalışıyor. üç dokuz aksı nedir? üç dokuz aksı iletişimle ilgili kanallardır. E, yazdığımız, çizdiğimiz, konuştuğumuz şeylerdir. Burada ben kendi şahsi fikrim olarak şöyle düşünüyorum. E, Oğlak çünkü liderleri anlatır, e, otorite pozisyondaki kişiler, kontrol mekanizması yani. E, haliyle de Venüs Aslan, Mars Aslan'da orada da bir liderlik konusu var. Bu dönem belki, belki e, işte devlet kanallarında liderler belli e, hani belki dijital ortamlarda hani YouTuber'ların olabilir, e, böyle yazan çizen insanlar olabilir. üç dokuz aksı çünkü bunları anlatır. Buralardaki e, konuşmacılara, YouTuber'lara, işte dijital ortamlarda yazan çizen insanlara belli bir e, sınır getirebilir. Biraz e, engelleme durumları olabilir. Artık hani herkes, nasıl söyleyeyim? Hani diyoruz ya, YouTube özgür bir kanal, özgür bir mekan. İstediğimiz gibi konuşabiliriz. İstediğimiz gibi işte gerekirse işte eleştirimiz varsa eleştirebiliriz. E, gerek devleti de eleştirebiliriz ya da kendi farklı işte eleştirmek istediğimiz şeyleri eleştirebiliriz gibi bir algımız var ya. İşte bu algıyı biraz kurcalayacak bir dolunay olduğunu düşünüyorum. E, devlet kanallarında e, ya da işte devletin böyle bir konusu olabilir. Bu dijital ortamlardaki Fazla e, sınırın aşılan, sınırsız ilerleyen e, o mevzular neyse buralarda bir kısım kişilere belki işte dediğimiz gibi Neptün retro, e, Satürn retro. Çünkü burada bir yine bir karmik enerjiler dönecek. Bir kısım kişilerin e, sınırlar getirilebilir, engeller getirilebilir, kontroller gelebilir. Çünkü bu dolunayda böyle bir enerji vardı. E, ama dediğim gibi bu hep İkizler yeni ayında arka planda ne demiştik? Arka planda yapılan konuşmalar, görüşmeler, anlaşmalar, kontratlar vardı. Arka plan olmasa bile işte böyle YouTube gibi ne diyorduk? Yani böyle sosyal medya gibi eğer dijital ortamlarda iş yapıyorsanız bu da bir arka plan gibi. Çünkü bir mekanın, bir camın önünde konuşuyorsunuz. Camın arkasında konuşuyorsunuz yani. Bu da on ikinci ev temasını gösterebilir. Tam da bu yüzden bu dolunayda üç dokuz aksını çalıştırdığı için bu dönem e, bu bir öngörü gibi olsun. Bu dönem devlet tarafından e, YouTube gibi, sosyal mecralar gibi, ya aklıma YouTube geliyor başka bir şey kullanmadığım için <laughs> öyle cehalet diyelim. Hani farklı şeyler neyse o kanallar e, neler var e, işte Facebook'tur, Instagram'dır, Discord'da birçok Twitch mi bir şeyler daha var ya işte. Belki oralarda gerçekten hani çocuklar meselesi olduğu için çocuklar, gençler, işte gençleri e, koruma adı altında bir takım engeller, kısıtlamalar, e, baskılar gelebilir ve bu daha önce aşılan, daha doğrusu hani devlet tarafından sınırları aşıldığını düşündüğü kişilere bunlar yapı, yapılabilir. Çünkü burada ne dedik? Neptün sınırsızlığı getirmişti. Neptün balığa girdiğinden beri bir sınırsızlık e, durumumuz vardı. E, hayal, illüzyon bir türlü belli çerçeveler koyamıyorduk. Ama şimdi Satürn balıkla o konulamayan o çerçeveleri, sınırsızlığı belli bir sınıra getirebilir. Olumlu tarafıyla Neptün idealler, hayaller idi. Burada da sınırsız, elle tutulamayan, gözle görülemeyen meseleler vardı. Ve ne demiştik? Adanmışların meselesiydi. Tam da bu yüzden bu adanmışların meselesinde her şey çok havada kaldıysa, hani o bir İkizler Burcu yeni ayında anlatıyorum, bir kuş gibi Nuh'un kuşu dolanıyor dolanıyor gökyüzünde belli bir somut toprak bulamıyor diyorum ya. İşte o bu Satürn retrosu işte bu adanmışlara diyelim bir, bir ödül mekanizması gibi gelecekse, e, ödül gibi gelecekse size, burada belli artık o idealize ettiğiniz ama bir türlü hep havada kalan, bir türlü böyle elinize gelmeyen, hani elle tutulur bir şey yok dediğiniz şey neyse artık önünüze Satürn retrosu oraya bir set, bir sınır çizerek, topraklayarak yani konuyu elle tutulur, gözle görünür, somut bir şey size vaat edecektir. Böyle bir enerji de gelebilir. Hani bu dolunayın olumlu etkisi diyelim. Olumlu tarafından yaşayacak kişiler için. Olumsuz tarafından yaşayacak kişiler için ise bu aşılan sınırları e, aşılan sınırlara bir engel olarak gelebilir ve bu ilahi, ne diyoruz? Kolektif ilahi bir e, şey, parmak. E, burada sizden güçlü bir yapı tarafından e, müdahale var yani. O, o müdahaleden dolayı e, sınırsız olan, işleyen konular neyse bir sınır gelecek diye düşünüyorum. Bu haritadan benim anladığım bu şekilde. Evet, şimdi şunu da söyleyeyim. Ben İkizler Burcu yeni ayının zaten astrolojik yorumunu yaptım. Ama sizler burçlarınıza özel Oğlak Dolunay'ı bana ne getirecek diyorsanız ben tekrardan bir kart açılımı yapmayacağım. Çünkü İkizler Burcu yeni ayı zaten Oğlak Burcu Dolunay'ının sonucunu bize gösterecek. O yüzden arkadaşlar, kanalımı takip edenler, Oğlak Burcu Dolunay'ında ben ne yaşayacağım diyorsanız ben İkizler Burcu yeni ayının burçlarınıza özel etkilerini anlattım. on iki burca da. Lütfen üşenmeyin, kanala gidin. Kanaldan İkizler Burcu yeni ayının işte Aslan Burcu'na, işte e, Yengeç Burcu'na, e, Başak Burcu'na, Koç Burcu'na, neyse işte burcunuz neyse İkizler Burcu yeni ayının burcunuza özel videosunu bulun ve izleyin. Tam da bu noktada Oğlak Burcu Dolunay'ının size ne getireceğini, hangi etkilerle geleceğini az çok anlayacağınızı düşünüyorum. Evet, <laughs> bu kadar. Şimdi bu bilgiyi verdikten sonra başka bir şeye değinmek gerekiyor mu? Gerekmiyor. Lütfen yine söylüyorum, İkizler Burcu yeni ayının astrolojik yorumunu izliyorsunuz. Sonra Oğlak Burcu Dolunay'ının astrolojik yorumunu izliyorsunuz. En sonunda da kendinizin İkizler Burcu yeni ayının burçlarınıza özel videolarını izleyerek konunun tamamını kafanızda böyle bir netleştiriyorsunuz. Diyorsunuz ki ha, demek ki benim yaşayacaklarım az çok bu minvalde bir şey diyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? <laughs> Evet, bunları anlattıktan sonra ay biraz rahatladım ya. Bayağıdır video yaparken çok kasılıyordum. Neden bilmiyorum. Rahatlayamıyordum ama şimdi biraz rahatladım. Evet, ben bugünden itibaren e, yarın ertesi gün gibi başlarım belki. Temmuz ayının burç yorumlarınızda e, nasip olursa yapacağım. Kanala yükleyeceğim. E, sizler de izlersiniz. Şimdilik e, yineden yeniden iyi bayramlar diyorum size. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Pozitif görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Beğenilerinizi de lütfen eksik etmeyin. Evet, bu kadar. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. E, lütfen çok böyle içten anlayarak dinleyin. Çünkü çok e, güzel noktalara değiniyorum. Bunları algılamanız lazım yani. Ben biraz böyle şey anlatıyorum. Çok böyle dünyasal somut gibi anlatmıyorum ama bunları dünyasal boyuta da e, kotarabilirsiniz. Bunu daha iyi anlayabilirsiniz. Tamam. Görüşürüz. <laughs>